Selam arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir kaya mezarı bölgesi göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu kaya mezarı bir kayanın eteğinde. Çok güzel bir yer burası. Bakın desenli eski taşlar var. Arkadaşlar burası çok eskiden Arap mezarları bölgesiymiş. Yani çok eski tarihi Arap mezarları bölgesi. Burada bazı kaya mezarları açılmış. Bazıları da kapalı arkadaşlar. Onları size göstermek istiyorum. Hemen şu dağın dibinde bir tanesi açılmış arkadaşlar. Onu göstermeye çalışayım. Biraz taşlı bir yer. Bakın şurada çok güzel bir açılmış kaya mezarı. Artık burada neler aldılar zamanla bilemiyorum. Bakın bu üst tarafında da örülmüş eski tarihi taşlar var. Ve bu kayanın dibinde açılmış bir tane kaya mezarı. Hemen göstermeye çalışayım. İçinde bir şeyler kalmış mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar yuvarlak, büyük. <clears throat> Üstündeki işlemeleri görüyorsunuz, işaretleri görüyorsunuz. Çok güzel bir açılmış kaya mezarı arkadaşlar. Artık bu kaya mezarının başka bir girişi de var mı bilemiyorum. Ama burası açılmış. Üstünde de gördüğünüz gibi yukarıya doğru ok şeklinde bir işaret ve üstünde kaya mezarı olduğuna dair bir kare oyma var. Tabi bunun etrafında, kaya mezarı etrafında ufak tefek küçük kasalar da olabilir. Bunları arayıp da bulmak lazım. Çok harika bir işaret ve altında daha önceden açılmış bir kaya mezarı arkadaşlar. Tabi bu sol tarafında bir giriş yeri var gibi, açılmamış gibi gözüküyor. Şöyle bakarsanız içe doğru Hemen bu kaya mezarımızın alt taraflarına da bakalım. Başka bir şeyler varsa onları da göstermeye çalışayım. Burası çok dik, taşlı bir yer arkadaşlar. Çok dikkat etmek lazım. Hemen şu yan tarafında da bir şeyler var gibi. Şuraya girmek biraz zor ama girmeye çalışayım arkadaşlar. Evet. Bakın burada bir tane daha mezar yeri var, açılmış. Üst taraflarda da ufak ufak kasa yerler gibi yerler var arkadaşlar. Hemen yanı başında eski elle işlenmiş taşlar var. Bakın hemen şurada bir tane de ağaçlar arasında çok kuytu bir aşağı doğru inen bir yer var arkadaşlar. Buralarda arkadaşlar etrafında bolcene incir ağacı dikilmiş. Bakın hemen bu mağaranın ön tarafına, yan tarafına, her tarafa incir ağacı dikilmiş. Biliyorsunuz eskide insanlar incir ağaçlarını kaya mezarlarının önüne yaparlardı ki kimse mezarlarına yanaşmasın diye arkadaşlar. Çünkü bu incir ağaçların kökleri bildiğiniz gibi zehir saçar ve de taşların arasında zaman geçtikçe kapatır arkadaşlar. Bakın burada da bir kapalı yer var. Biraz üste baktık ama önünde büyük devasa bir taş var. Burayı aşmak biraz zor. Gezelim bakalım. Başka neler var? Gördüğünüz gibi taşların üstünde eski oymalar var arkadaşlar.
Biraz daha içe doğru gidelim. Burası işte arkadaşlar önceki yukarıda gösterdiğim kaya mezarın üstü kapalı olan yer. Hemen dibinde bir tane mağara var. Burası tabi zamanla açılmış, insanlar tarafından kullanılmış. Çok değişik bir mağara. Bu mağaranın bazı yerlerinde tabii ki küçük küçük kasalar olabilir. Çünkü burası çok eski insanların yerleşim yerleri buralar. Buralar tabi zamanla dönem soygunları da yemiştir. İçinde devasa bir taş var. Evet. Bu da büyük bir mağara gördüğünüz gibi. Demin ki gösterdiğim kaya mezarın hemen yanında, alt tarafında. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şu üst tarafına bakarsanız elden işlenmiş işaretler var. Çok güzel oymalar. Tabi buralarda bir şeyleri ifade ediyordur arkadaşlar. Çok süper bir yer. Burada arkadaşlar küçük küçük yarasalar da var. Çok nemli bir yer olduğundan burada yarasalar da var. Ama şu dikkatimi çeken bir yer var şurada. Şu mağaranın üst tarafında gördüğünüz gibi çok güzel bir işaret ve oyma. Evet arkadaşlar. Çıkalım. Bakın burada tabi bu gibi küp parçaları her yerde var. Çünkü böyle yerleri açtıkça bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Burası büyük bir kayanın üstünde çok güzel bir yer. Hemen uzaktan da göstermeye çalışayım. Ve önünde de bir taş var. Bakın. İnsan eliyle işlediği nasıl belli. Ve dibinde de çok eski küp parçaları var arkadaşlar. Burası da bir basamak gibi.
Başka da buralarda bir şeyler var mı bakalım. Evet. Şurada taşın üstünde kare oymalar şeklinde yerler var. Bakın hemen şuralarda. Çok güzel bir kaya mezarı bölgesi. Buranın daha önceki tarihini okudum arkadaşlar. Burada daha önceleri çok eskilerde 2000 2500 yıl önceki yerleşen insanlar burada çok Arap mezarları olduğunu söylüyorlar. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.